Hedef Portföy YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gözde Kuyumcu. Abone olmayı unutmayın. Ama bugün farklı bir konu konuşacağız. Bugün biraz e, girişim ekosistemini ve şu anda hangi girişimlere en çok yatırım yapılıyor, siz bu girişimlere nasıl yatırım yapabilirsiniz, bunları anlatacağız. Startup Burada Yatırım Komitesi üyesi Kerem Özten'leyiz. Kerem, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Seni zaman zaman televizyonda zaten ağırlıyordum. Zaten aramızda hep konuşuyoruz. İnanılmaz bir dinamik piyasadan bahsediyoruz. Türkiye'de müthiş girişimler var. Siz onları cımbızlayıp bulup getiriyorsunuz zaten. En iyilerini arayıp bulmaya çalışıyorsunuz ve dolayısıyla da bunlara yatırımcı oluyorsunuz. Bir o ekosistemi tabii merak ediyoruz. Bir de bizim gibi bireysel yatırımcılar bunlara nasıl yatırımcı olabilir?
Hı hı.
Biraz senden dinleyelim.
Tabii ki ya, biliyorsun Gözde, aslında hani e, girişim sektörü böyle son on yılda Türkiye'de özellikle çok revaçta. Çünkü bunun e, belli sebepleri var aslında. İşte ülkemizden çok iyi girişimler e, belli dönemlerde global büyük firmalara exit oldu. Bunlardan işte Trendyol, Yemek Sepeti, Peak Games gibi şirketler. E, özellikle bunlar e, ciddi anlamda bir e, ivme yarattı diyebiliriz. Bu ivmeden sonra da aslında bu girişim yatırımcılığına hem büyük şirketler, bizler gibi aslında Hedef Holding ve e, iştirakleri gibi aynı zamanda bireyler de oldukça ilgi göstermeye başladı. E, bu tarafta bizde biliyorsun Hedef Portföy'de girişim sermayesi yatırım fonlarımız var. E, bu fonlar üzerinden belli girişim yatırımları gerçekleştiriyoruz. E, bunun haricinde işte melek yatırımcılık e, yapılabiliyor. Aynı zamanda da aslında yine girişim sermayesi yatırım ortaklıkları üzerinden bu yatırımlar yapılıyor. Biz bugün daha çok hani G S F konuşuruz diye düşünüyorum. E, girişim sermayesi yatırım fonlarının aslında belli e, dikeyleri olabiliyor, belli yatırım e, boyutları olabiliyor. E, biz Startup Burada G S F üzerinden e, aslında her dikeyde, her sektörde yatırım yapıyoruz. Ama hani bizim ülkede e, özellikle en başarılı sektörler diyebileceğim finansal teknoloji e, sektörü var. Oyun stüdyoları, Türkiye bu konuda hem inanılmaz bir insan kaynağına sahip hem de çok iyi gerçekten girişimler, oyun stüdyolarına sahip. E, o tarafta e, her ne kadar bunlara biz de odaklanmaya çalışsak da bunlar dışında tüketici servisi e, teknolojileri dediğimiz, e, yine böyle hem kullanıcıların hayatlarını e, kolaylaştıran, günlük hayatta kullandığımız, belki yıllardır kullandığımız belli hizmetleri bir yerde toplayıp bunu teknolojiyle harmanlayıp bizlere sunan e, bu tarz girişimlere e, yatırım yapmaya çalışıyoruz. Bunun da e, farklı farklı e, yerlerden yapıyoruz diyebilirim.
Neler var mesela gündemde? En çok nelere yatırım yapıyorsunuz? İlginizi neler çekiyor? Çünkü hani o kadar geniş bir ekosistem ki bu. Oradan ayıklamak da çok zor. Yani canla başla çalışıyorlar. Benim yakından gördüğüm ve hani özellikle dediğin gibi yani çok böyle gelecek vadeden şirketler de olabiliyor ama bazen mesela çeşitli regülasyonlarla kadük hale gelenler de olabiliyor. Onları ayırmak çok zor. Mesela gündeminizde ne var?
Sizde şu an neler var?
E, olduk, oldukça zor. Yani e, aslında dediğin gibi birçok e, farklı değerlendirme kriterimiz var. E, bunlarla en iyisini seçmeye çalışıyoruz ama zaten hani girişim dünyası aslında riskin en yüksek olduğu yerlerden biri. Bu alternatif bir yatırım aracı ve e, siz aslında çok erken aşamada bir hayale, girişimcilerin gelecekte yapabilecekleri potansiyele inanıyorsunuz. E, burada tabii ki biz bunu e, oldukça ayakları yere basan bir hale getirmeye çalışıyoruz. E, ne demek istiyorum? İşte girişimin gerçekten iş modelini, gelir modelini, geleceğe dönük projeksiyonlarını, gelecekte rekabet içindeki değer önerisini, e, ekibin kalitesini, e, yurt dışına ve yani Türkiye'de nereye kadar ölçeklenebileceği gibi birçok e, yönden değerlendiriyoruz. Bu değerlendirmeler akabinde de aslında gerçekten inandığımız işlere yatırım yapıyoruz. E, son dönemlerde yatırım yaptığımız, hem ilk turlarını yaptığımız hem ikinci turlarını yaptığımız e, üç dört tane yatırımımız oldu. Bunlardan bahsetmek gerek-, gerekirse biri, e, daha demin bahsettiğim gibi tüketici servisi teknolojileri diyebileceğimiz e-Garanti adında bir, e, girişim. Bu girişim garanti belgelerini dijitalleştiriyor. Hem kullanıcılar için hem de şirketler için. E, aslında sürdürülebilirlik tarafında da oldukça önemli bir, e, iş yapıyor diyebilirim. Onun dışında, e, Doggo yine, e, kullanıcılara, e, köpeklerini, e, hem bakım tarafında hem de gezdirme tarafında, e, kontrollü bir pazar yeri içinde gezdiricilerle ve bakım yapan insanlarla buluşturuyor. E, Doggo'da, e, baktığımızda mesela nereye doğru gitmek istiyor? Ölçeklenme dedim daha demin. E, hem Türkiye'de tüm hizmetleri vermek istiyor hem de pet kuaför, pet otel, e, ve aslında pet dünyasıyla ilgili tüm mama aksesuarın da e-ticaretini yapabilecek, e, bir yöne doğru gitmek istiyor. Aslında biz bu tarz böyle ölçeklenebilecek, e, bir sektörle ilgili bütün hizmetleri kapsayabilecek girişimlere, e, yatırım yapmaya çalışıyoruz bir yandan. E, bunun dışında finansal teknolojiler alanında da iki üç tane yatırımımız oldu. Çünkü bizim grup biliyorsun zaten, e, finans tarafında oldukça büyük ve aslında her enstrümana sahip. E, bu tarafta böyle yatırımlar yapıyoruz diyebilirim.
Peki siz öyle yapıyorsunuz, yatırımcı nasıl yapacak? Biraz ondan bahseder misin?
Tabii ki.
Nasıl ulaşacaklar? Belli bir giriş limiti var mı? Yani çünkü biz diyoruz işte kitle fonlamasına şirketler çıkıyor bu G S Y F dediğimiz girişim sermayesi yatırım fonlarıyla ama e, bir birey şu anda bugün cebinde işte X bir miktar var. Gelecek size fona yatırım yapacak.
Hı hı.
Nereden bulacak? Nasıl yatırım yapacak?
Tabii ki ya, e, aslında şöyle nitelikli yatırımcı olması gerekiyor, e, girişim sermayesi yatırım fonlarına yatırım yapabilmesi için. E, S P K mevzuatına göre böyle. E, dolayısıyla nitelikli bir yatırımcı hedef portföyde, e, üyeliğini oluşturduktan sonra aslında, e, bütün hesap açtıktan sonra, e, girişim sermayesi yatırım fonlarına da yatırım yapabiliyorlar.
Hesap açımı.
E, Startup burada G S Y F'de şu anda alt limit oldukça düşük. Biz bunu, e, bilerek hani, e, alternatif bir yatırım aracı olduğu için, e, kolaylıkla, e, o giriş bariyerinde bir sermaye bariyeri olmasın diye, e, bu şekilde tuttuk.
Hı hı. Tabii.
E, Startup burada G S Y F'nin de aslında yatırım, e, stratejisi hem, e, bizim Info Yatırım'ın altında Startup Burada markasıyla yaptığımız kitle fonlaması platformu üzerinden çıktığımız işlere, e, yatırım yapmak hem de bunun dışında da kitle fonlaması haricinde de oldukça iyi e, girişimlere yatırım yapmak gibi bir strateji yürütüyoruz. Burada hem e, aslında daha demin bahsettiğim gibi sektör anlamında agnostiyiz. Tek bir sektöre odaklanmıyoruz veya tek bir dikeyde ilerlemiyoruz. E, aynı zamanda da rakam olarak da örnek veriyorum ileri aşamada bir şirkete çok daha yüksek bir yatırım tutarında yatırım yaparken erken aşamada e, daha az bir yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla oldukça opportunist, böyle fırsat neredeyse e, ona yatırım yapan, kendimizi e, hani çok da kısıtlamadığımız bir yatırım stratejimiz var.
Hı hı.
E, bu şekilde ilerliyoruz şu anda.
Peki getirilerden örnek verebilir misin bize tahmini? Yani tabii ki bunlar zaman zaman hani değişiyor ama hani benim gördüğüm kadarıyla özellikle son dönemde e, buradaki ekosistem çok eksponansiyel büyüyor ve işte sen gaming dedin, yani o oyun sektörü, ama sizin içerisinde bulundurduğunuz girişimlere baktığımız zaman değerlemeler böyle inanılmaz yerlere geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, nasıl bir getiri e, tahayyül edebilirler?
Hı hı. Ya şöyle aslında bir girişim sermayesi yatırım fonu için e, en az aslında altı yedi sene bir zaman vermek e, gerekiyor. Çünkü zaten belli bir süre siz önce e, yatırım stratejinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriyorsunuz ve o iki üç yıllık süreçten sonra da aslında girişimler hem e, yeni yatırım turlarıyla değerlemelerini arttırıyorlar hem de e, büyümeye başlıyorlar. Aslında gerçek getiriyi ve fonun performansını görmek için böyle bir sürenin geçmesi e, gerekiyor.
Hı hı.
E, ama onun dışında aslında e, hani böyle girişimlere ayrı ayrı bakabilirsin. Bütün fona tek başına bakmaktan ziyade örnek veriyorum E-Garanti'ye biz ilk yatırım yaptığımızdan bu zamana işte dolar bazlı olarak e, üç dört kat değerini arttırdı. İşte bu bir buçuk senelik bir süreden bahsediyorum. İşte Doggo aynı şekilde üç kat arttırdı. E, bunun gibi birçok girişim var ve bu girişimler aslında büyüdükçe e, bahsettiğim şekilde hem e, global anlamda hem Türkiye'de ölçeklendikçe gelirlerini de arttırıyorlar ve hikayeyi de kuvvetlendiriyorlar.
Tabii.
E tabii bu projeksiyonlar büyüdükçe bu sefer yeni yatırımcılar, daha büyük fonlar, daha büyük belki global yatırımcılar e, hikayeye dahil olmaya başlıyor.
Tabii.
E, bu şekilde de o değerlemeler yukarı doğru gidiyor. E, girişim sermayesi yatırım fonlarından aslında böyle e, yatırım yapıp e, uzun bir süre bekleyip daha sonrasında gerçekten ya evet yedi yılda ben e, böyle bir getiri e, aynen öyle diyebilir.
Elde ettim diyebilir. Çok teşekkür ediyorum Kerem geldiğin için. Ee, Burada noktalıyoruz. Hedef Portföy YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.